Bugün kale içindeyiz, Demirciler Çarşısı'ndayız. Yanımızda demir ustası Mustafa Özkan var. Özellikle bıçak ustası Mustafa Bey. Bıçaklar hakkında konuşacağız bugün. Bu bıçakları demirini, tahtasını ya da özel bir maddesi varsa nereden alıyorsunuz? Mesleğin kötü yanları ya da iyi yanları nedir, bunları söyler misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Bunlar bizim kamyon makası. Kamyon makaslarından, alttaki yaylarından yapıyoruz. Şu şekilde bizde şey var. Ham olarak gelip lazerde kestirip burada işlemesini yapıyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Şunlar da bitmiş halleri. Şöyle kamyon makasından. Daha sonra kılıç yapıyoruz. Satır, çakılar, promosyon çakı yapıyoruz şu şekilde. Bunları tüm yurt dışına dahi gönderiyoruz bunları artık. İnternet sitesinden.
Peki siparişleriniz internet üstünden mi oluyor daha çok yoksa şahsi olarak, kişisel olarak mı oluyor?
Şahsi olarak geliyor. Toptan olarak çalışıyoruz normalde. Biz imalatçıyız artık. Ona göre siparişleri gönderiyoruz. İnternet sitemiz de var. Oradan da gönderiyoruz.
Daha çok nasıl ulaşabilir insanlar size? Yani buraya mı gelmesi lazım yoksa bir sosyal medya?
Sosyal medyamız var. Oradan ulaşabilirler. O şekilde. Bıçakvar.com adı altında çalışıyoruz. Özelliklerini göstereyim ben size bunların.
Tamam.
Mesela bu bizim kamyon makasımızdan bushcraft av bıçağımız. Bunu bir müşteri gönül rahatlığıyla her yerde kullanabilir. Şöyle tersini yapabiliriz mesela. Bunu şu şekilde ağzı dönmez. Daha hala keskinliğini.
Evet. Peki bu bıçakların devamı için alttan yetiştirdiğiniz bir çırak var mı?
Çırak olayı çok zor artık ya. Hani artık insanlar masa başı istiyor. Bu hani biraz eziyetli bir iş. Buna katlanmak istemiyorlar. Ama Yatağan kasabasında çocuk 5-6 yaşından itibaren bu işlere yönelebiliyor artık. Çünkü orada daha gelişmiş halde. Biz Denizli'de bunu biraz daha zor yapıyoruz. Yani eleman sıkıntılı ya. Eleman bulmak çok zor şu an.
Eleman bulmak zor. Peki bu demirlerin artışı son zamanlarda demir fiyatları, tahta fiyatları ya da kullandığınız malzemelerin fiyatları arttı mı? Nasıl düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii euro, dolar arttığı zaman mecburen bizim de artıyor. Biz de artık üstüne koymak zorunda kalıyoruz. Mecburen o şekilde gidiyor artık.
Peki özellikle eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Demir hakkında, bıçaklar hakkında veya kılıç hakkında, kılıçlar yapıyorsunuz daha çok. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? İnsanlar size nereden ulaşabilir, nasıl ulaşabilir?
Tabii bıçağı bıçakçıdan alması lazım. Yani internet sitemizden Ulaşabilir ya da Yatağan kasabasına gidip herhangi her taraftan bıçakçı istediği şekilde ulaşabilir.